Merhabalar. Herkese Özcan Emlak'tan selamlar, sevgiler, saygılar. Bugün harika ama harika güzel bir yerdeyiz. Portföydeyiz daha doğrusu. Tire kuş bakışı gören. 1100 arsa geçen güzel zeytin ağaçları dolu arsadayız. Peki burası nerede? Olması çok önemli. Dere Kahve'de. Özcan Emlak aracılığıyla bu portföyü size sunuyoruz. Göster zaten aslan kardeşim benim. Evet, Cevat Kellem. Aslan kellem benim. Cevat Kelle kardeşim gel böyle, gel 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 gel. Evet, orada kadastrolu gördünüz. Burada da bir kadastrolumuz yolumuz var. Burası da kadastrol yol. Bilginiz olsun, resmi yol. Yani iki cepheden yolu var. Ve tire manzaralı, içinde 20 yakın zeytin ağacı olan ikili arsa geçen villa imarlı arsamız 1148 metrekare. Siz değerli arkadaşlarıma, dostlarıma, müşterilerim demiyorum, arkadaşım, dostlarım. Hepiniz benim arkadaşım ve dostumsunuz. Ama unutmayın, param, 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 param. Ben alacağım burayı.